Değerli izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza durdurak bilmeksizin devam ediyoruz. Şimdi de sizlere İstanbul Beylikdüzü'nde hizmet veren Hatay Kıtır Döner markasından sesleniyoruz.
Ee, Ben ismim Asım Ateş, on beş yıldır yaklaşık gıda sektöründeyim. Ee, son altı aydır da Hatay Kıtır bünyesindeyim. Şimdi e, hepimizin bildiği üzere Hatay, e, Türkiye'nin bütün bölgelerine mutfak anlamda e, teneffüs etmiş durumda. Yani tatlısından tuzlusuna kadar hepimiz e, Hatay mutfağının farkındayız. E, Hatay bu işi dönerde de farklı bir noktaya getirdi. E, Kendi bölgesine ait bir sos mevcut ve bu sos, bu sosu biz biraz daha özelleştirip içine yedi tane baharat kattık. E, bir tavuk döner, evet, e, ama baharatlarla, içindeki özel soslarla çok başka bir hale geldi E, ve böyle devam ediyor.